Ay sabahları böyle koşardı. O da yetmezmiş gibi akşam spora giderdi o salon olan. Ay bir de ek iş olarak da kişisel koçluk yapıyordu. Ah ah. Ama iyi adamdı, böyle saygılı bir insandı. Ay bir kız arkadaşı vardı, görmen gerekiyordu. Dünya çikinellası. Yani Harry Potter'ı onu oynatsan yemin ediyorum sırıtmazdı. Bir de sonra, bir de çok sportif bir adam olduğu için... Sonra bir de o çirkin kızın köpeğini dolaştırdı günde 4 kere. Ay.
Koray sonra ne oldu? Bir anlat ya. Bir anlat. Sonunu da anlat.
Ne bileyim hayatım, herhalde ölmüştür. Yakında haberi gelir zaten. Ayrıca sen bana niye bağırıyorsun hayatım?
Koray, 30 dakikadır tanımadığım insanları anlatıyorsun bana, yapma.
Hayatım ne yapabilirim? Kendime gel mi vurayım? Dağlara taşları mı haykırayım? Sokaktan geçen adama mı anlatayım? Ay böyle seni görünce konuşasım geldi. Ne var bunda?
Tamam Koray. Koray anlat. Ne olur anlat.
Şimdi hayatım tabii çok sportif bir adamdı yani. Saygılı, insancıl, ben seviyordum. Bir de spor yakışana hakikaten yakışıyor. Mesela sen, yani ömürsün diye demiyorum hayatım. Rakı gibisin. Hadi şimdi sen git içeride etleri yumrukla biraz. <laughs> Ay dur. Dur dur ben senin fotoğraflarını çekeyim hayatım. Ay dur ayarlayayım da. Ha. Ay bakayım. Ay. Hayatım durur musun? Titreme yapıyor. Nasıl çekebilirim sen böyle hoplarsan, zıplarsan?
Koray.
Ha.
Ben fotoğraf sevmiyorum. Ayrıca ne bu enerji sabah sabah? Bir sus!
İyi, konuşana bak. Hayat hoplaya zıplaya sanki ben ip atlıyorum burada. Çekmiyorum fotoğrafını. Küstüm. Ay gönlüm al. Aa. Aa, göğe yükseldi adam. Hoplaya zıplaya yükseldi. Ömüş, burada bırakma beni hayatım. Ay korkuyorum. Ay bu rüzgar da benim narin bedenimi uçurur. Ay dur, şunlar kimse gelmeden yiyeyim. Ay arsız zannedecekler beni.